Arkadaşlar merhaba. yirmi ikinci dersimizin konusu fx eşittir k şeklindeki denklemlerin çözümü ve e, grafik yorumu. Aynı zamanda fx büyüktür ya da büyük eşittir k ya da fx büyüktür gx gibi fonksiyonların da çözüm kümelerini yine bu dersimizde inceleyeceğiz. Hazırsanız dersimize geçelim. Fx eşittir k denkleminin çözüm kümesini sağlayan x değerine denklemin kökü diyoruz biz. E burada fx eşittir iki x artı altı fonksiyonunu vermiş ve fx eşittir sekiz için denklemin kökünü bulmamızı ve çözüm kümesini yazmamızı istemiş. Yani bizim yapacağımız şey şu: fx eşittir sekizi istediği için ve fx fonksiyonumuz iki x artı altı fonksiyonu olduğu için iki x artı altı eşittir sekiz diyerek buradaki denklemimizi çözeceğiz. iki x eşittir sekiz eksi altı artı altıyı karşı tarafa geçirdik. iki x eşittir buradan iki, x eşittir bir denklemimizin e, köküdür. Çözüm kümesini yazacak olursak da çözüm kümesi eşittir bir olarak yazabiliriz. Şimdi fx eşittir gx şeklindeki denklemlerin çözümüne bakalım. Şimdi eğer ki fx eşittir gx gibi bir durum varsa iki fonksiyonu bizim birbirine eşitleyip bir denklem kökü bulmamız gerekiyor. Burada bize örneğimizde fx eşittir üç x artı bir vermiş, gx eşittir beş x eksi beş vermiş. Dolayısıyla bizim fx ve gx fonksiyonlarını birbirine eşitlememiz gerekiyor. Öncelikle x değerini bulmak için, yani denklemimizin çözüm kümesini ya da denklemimizin kökünü bulmak için. Fx'imiz üç x artı bir'di. Gx'imiz beş x eksi bir'di. Şimdi bunları birbirlerine eşitleyelim. üç x burada kalsın. beş x'i eksi beş x olarak onun yanına geçiriyorum. Eksi beş x burada kalsın. Artı biri bu tarafa eksi bir olarak geçiriyorum. Bu tarafta eksi iki x eşittir eksi altı kalır. Daha sonrasında da her iki tarafı eksi ikiye bölersem, eksi ikiye böldük, eksi ikiye böldük, eksi ikiler birbirine götürdü. X eşittir eksi altı bölü eksi ikiden üç çıktı. Yani denklemimizin kökünü üç olarak bulabiliriz. Şimdi herhangi bir denklemde e, x gördüğüm yere üç yazarsam fonksiyonların ortak noktasının koordinatlarını bulmuş olurum. Yani x değerimiz zaten üç, bir de y değerimizi hesaplamış olurum. Herhangi bir fonksiyonda x gördüğüm yere üç yazarsam. Fx fonksiyonunu da yazalım. üç x artı bir'di fonksiyonumuz. üç çarpı üç artı birden dokuz artı birden f üç değerimiz buradan on gelecektir. E, G X'te yazsak da yine on gelir. Onu da gösterelim yine. Gx eşittir beş x eksi beşti. X gördüğümüz yere üç yazıyoruz. on beş eksi beşten Yine on gelecektir. O zaman e, ortak noktasının koordinatlarını üçe on noktası olarak yazabiliriz. Şimdi fonksiyonlarımız sabit bir sayıdan küçük olabilir, sabit bir sayıya küçük eşit olabilir, büyük olabilir veya büyük eşit olabilir. Bu şekildeki eşitsizliklerin çözümüne bir bakalım. Yine fx eşittir iki x artı beş fonksiyonu verilmiş bize ve fx büyüktür dört eşitsizliğinin çözüm kümesini istiyor. Şimdi fx'imiz iki x artı beşti. iki x artı beş büyüktür dört eşitsizliğini çözeceğiz. iki x'imiz burada kalsın. Artı beşi karşıya eksi beş olarak geçirelim. dört eksi beş, iki x büyüktür eksi bir. Her iki tarafa eşitsizliğin her iki tarafını ikiye bölersek x büyük eksi bir bölü iki olarak böyle bir aralık bulabiliriz. Eksi bir bölü ikiden büyük olan her şey bu eşitsizliğimizi sağlıyor olacaktır. Çözüm aralığı yazmamız istenmiş. Dolayısıyla eksi bir bölü iki ve sonrası bizim çözüm aralığımızı sağlar. Eksi bir bölü iki dahil olmadığı için açık aralıkla göstermemiz lazım. Eksi bir bölü ikiden büyük olan her şeyde sağlayacağı için artı sonsuza kadar olan bütün değerler bu eşitsizliğimizi sağlar diyebiliriz. Artı sonsuz veya eksi sonsuz değerleri de yine açık aralıkla gösteriliyordu. Dolayısıyla burada e, artı sonsuzun olduğu yere yine açık aralık koymuş olmamız gerekiyor. Şimdi burada fx küçüktür gx, fx büyüktür gx, küçük eşit gx ya da fx büyük eşit gx şeklindeki eşitsizliklerin çözümlerine bakalım. Burada e, direkt olarak iki fonksiyon var. Fx üç x artı bir, gx fonksiyonumuz da üç x eksi bir olarak verilmiş. Şimdi e, fx küçüktür gx eşitsizliğini çözmemizi istiyor. Yani fx'imiz iki x artı üçtü zaten, küçüktür olacak. Gx'imiz de üç x eksi birdi. Dolayısıyla ben bu üç x'i burada bırakayım. iki x'i bunun yanına eksi iki x olarak geçirelim. üç burada kalsın. Eksi biri de bu tarafa yine artı bir olarak geçirelim. Şimdi dört küçüktür x eşitsizliğini burada buluyoruz sonuç olarak. Bunu çevirirsek x büyüktür dört olarak bir çözüm aralığı bulmuş oluruz. Çözüm aralığı şeklinde yazacak olursak da x büyük dört diyor. Yani dörtten sonsuza kadar olan her şey yine bizim çözüm aralığımıza dahil edilebilir. Bir sonraki sorumuza bakalım. Burada bir problemimiz var. A ve B araçlarına ait yol zaman grafiği aşağıda gösterilmiş. Şimdi bu grafikten yola çıkarak biz Saniyede her iki aracın da aldığı metre cinsinden yolu hesaplayabiliriz. A aracına baktığımızda üç saniyede elli bir metre yol aldığını görüyoruz. O zaman A aracının saniyede aldığı yolu bulmak için elli biri üçe bölebiliriz. Dolayısıyla A aracımız bir saniyede on yedi metre yol alıyordur diyebiliriz. B aracımıza baktığımızda dört saniyede kırk dört metrelik bir yol aldığını görüyorum. Dolayısıyla kırk dördü dörde bölersek bir saniyede on bir metre kadar yol aldığını hesaplayabilirim. Şimdi bu iki araç aynı noktadan aynı anda zıt yönlere doğru hareket ettiklerine göre iki dakika sonra aralarındaki mesafe kaç metre olur? Şimdi bunlar saniyede aldıkları yollar. Dolayısıyla iki dakikayı önce bir saniyeye çevirelim. bir dakika altmış saniyeydi. iki dakika öyleyse iki çarpı altmıştan yüz yirmi saniyedir diyebiliriz. Şimdi aynı anda zıt yönlere doğru yola çıktıklarını düşünelim. Şu şekilde buradan yola çıkıyorlar diyelim. A aracı bu tarafa gitsin. B aracımız da bu tarafa gitsin. A aracımız bir saniyede on yedi metre yol alıyordu ve yüz yirmi saniye kadar ilerleyecek. Dolayısıyla yüz yirmi çarpı on yedi kadar bu tarafa doğru gidecektir. Sağ tarafa doğru. B aracımız da saniyede on bir metre yol alıyordu. Dolayısıyla yüz yirmi çarpı on bir kadar sol tarafa doğru ilerleyecektir. Şimdi bunları çarpıp bulduğumuz sonuçları toplamamız gerekiyor. Yani yüz yirmi çarpı on yedi artı yüz yirmi çarpı on bir kadar aralarındaki mesafe açılacak çünkü zıt yönlere gidiyorlar. Bu ifadeleri yüz yirmi parantezine alırsam tek bir çarpma işlemiyle daha kolay işlem yapabilirim. yüz yirmi çarpı on yedi artı on bir yaptığımızda da yirmi sekiz olacaktır. Yani aralarındaki mesafe yüz yirmi çarpı yirmi sekiz kadar olacak. Hemen şurada işlemimizi yapalım. yirmi sekiz ile on ikiyi çarpalım. Sonuna bir sıfır ekleriz. on altı, elde birimiz var. Elde bir ile beraber beş. Burası sekiz, burası da iki. Topladığımızda altı, on üçün üçü elde bir, üç yüz otuz altı ediyor. Tabi burada bir sıfırı eklememiştim ben. üç bin üç yüz altmış metre kadar aralarında mesafe oluşmuştur diyebilirim. Şimdi arkadaşlar bu sorumuzda bir sitede bulunan A ve B bloklarındaki su depolarında kalan su miktarlarının zamana bağlı değişimi verilmiş. Şimdi grafiği okuduğumuzda A deposunda yüz yirmi litrelik su varmış ve üç saatin sonunda A deposundaki su tükenmiş. Demek ki yüz yirmi bölü üçten bir saatte kırk litrelik su tükeniyor diyebiliriz. B deposuna baktığımızda seksen litre su varmış ve dört saatte buradaki suyun tükendiğini, sıfırlandığını görüyoruz. Yani seksen bölü dörtten saatte yirmi litre kadar su tükeniyor diyebiliriz. Şimdi kaç saat sonra depolardaki su miktarları eşit olur diyor. Burada hemen bir denklem yazalım. A deposundaki su için denklemimizi yazacak olursak başlangıçta yüz yirmi vardı ve her saatte kırk litre azalıyor. Dolayısıyla bunun denklemine yüz yirmi eksi kırk x diyebiliriz. B deposuna baktığımızda başlangıçta seksen litre su vardı ve her seferinde her saatte yirmi litre su azalıyor. seksen eksi yirmi x diyebiliriz. Şimdi iki fonksiyonun eşitliği olarak düşünürsek, yani A'ya f A fonksiyonu diyelim. Buna da G B fonksiyonu diyelim. Bunların eşitlenmesini istiyor. Yani yüz yirmi eksi kırk x'i seksen eksi yirmi x'e eşitlememi istiyor benden. Hemen eşitleyelim. yüz yirmi burada kalsın. Artı seksen bunun yanına eksi seksen olarak geçsin. Eksi yirmi x burada kalsın. Eksi kırk x bu tarafa artı kırk x olarak geçsin. Yani bu iki denklemi çözersek şuraya alalım. kırk eşittir yirmi x olacaktır. Her iki tarafı yirmiye bölersek x eşittir iki olarak bulabiliriz. Yani iki saat sonra her iki depodaki su miktarı eşitleniyor diyebiliriz. Hemen bakalım kaçta eşitleniyorlar. yüz yirmi eksi kırk x'te x yerine iki yazalım. Bu ifade öyleyse yüz yirmi eksi seksene eşit olacaktır. O da kırk litrelik su kalacaktır demek oluyor. Hemen diğerinde x gördüğüm yere iki yazalım. seksen eksi yirmi x'ti denklemimiz. Yani burada x yerine iki yazarsam seksen eksi yirmi çarpı iki yani seksen eksi kırk. Bunda da yine kırk litrelik su kaldığını görürüm. Yani iki saat sonra her iki depoda da kırk litre su kalıyor diyebiliyoruz. Şimdi burada yine bir eşitsizliğimiz var ve bu eşitsizliğimizin çözüm kümesini istiyor. Hemen bakalım. Buradaki üçü parantez içerisine dağıtıyorum. Buradaki dördü de yine parantezimizin içerisine dağıtalım. üç çarpı bir üç, üç çarpı eksi x eksi üç x olacaktır. Artı dört çarpı x dört x, dört çarpı eksi iki de eksi sekiz büyüktür iki olmalı. Buradan e, toparlarsak işlemlerimizi üç ile eksi sekizin toplamı eksi beş, eksi üç x ile artı x, artı dört x artı x yapacaktır. Büyüktür iki. X'imiz burada kalsın. Eksi beşi karşıya gönderelim. X büyüktür yedi olarak bunu e, gösterebiliyoruz. Yani x'in yediden büyük olduğu aralık bu eşitsizliğimizin çözüm kümesi olarak alınabilir. Aralık şeklinde yazacak olursak da, reel sayı aralığı şeklinde yazacak olursak da yedi ile sonsuz aralığı bizim e, çözüm kümemiz olabilir. Şimdi buradaki eşitsizliğimizin çözüm kümesine bakalım. Burada bir payda eşitlemesi yapmamız gerekiyor. Bunu beş ile, bunu üç ile, hatta şunun da paydasını bir koyup on beş ile eşitleyelim. beş x artı bir, beş x artı beş olacak. beş x artı beş bölü on beş eksi üç x eksi altı bölü on beş küçük eşit on beş bölü on beş olarak alabiliriz. Şimdi bütün paydalarımız on beş oldu zaten. Dolayısıyla paydalarımızın bir önemi kalmadı diye düşünebiliriz. Şimdi beş x artı beş eksi üç x eksi altı küçük eşit on beş diyebilirim. Bu eksi hem buna hem buna dağılması gerekiyor. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Eğer burada bir eksi varsa bu eksi hem üç x'e hem de buradaki eksi altıya aittir. Dolayısıyla paydalardan kurtulduğumuzda bu eksiyi mutlaka dağıtmamız gerekiyor. beş x artı beş eksi üç x artı altı küçük eşit on beş olarak düşünelim. beş x'ten üç x çıkarsa iki x artı beş ile artı altı artı on bir olacaktır. Küçük eşit on beş. Şimdi eşitsizliğin her iki tarafına eksi on bir ile toplayalım. iki x küçük eşit dört olacaktır. Eşitsizliğin her iki tarafını ikiye bölelim. X küçük eşit iki çıkacaktır. Dolayısıyla x'in iki ve ikiden küçük olduğu her şey için bu eşitsizliğimiz sağlanır. Bunu aralık olarak gösterecek olursak eksi sonsuzla iki kapalı aralığında diyebiliriz. Kapalı aralık kullanmamız lazım. Çünkü bu sefer eşitsizliğimize iki de dahil. Son olarak yine aynı şekilde üçümüzü parantezin içerisine dağıtıyorum. Dördümüzü de yine parantezin içerisine dağıtıyorum. Bu denklemi sağlayan x değeri iki olduğuna göre a kaçtır diyor. Önce bir denklemimizi yazalım. üç x artı altı eksi dört x artı dört a eşittir beş diyelim. Eğer ki bu denklemi sağlayan x değeri iki ise bu denklemi toparladıktan sonra x yerine iki yazabilirim demek olur. üç x ile eksi dört x eksi x yapacaktır. Artı altı artı dört a eşittir beş. Şimdi x gördüğüm yere iki yazabilirim. Çünkü iki bu denklemimizi sağlıyormuş. Eksi iki artı altı artı dört a eşittir beş. dört a bu tarafta kalsın. Şurada dördümüz var. dördü karşıya geçirecek olursak beş eksi dört yani dört a eşittir bir, a eşittir bir bölü dört olarak hesaplanabilir. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.